Bundan on sene, yirmi sene önce belki de hayal edemeyeceğimiz bir teknoloji dünyasının içinde yaşıyoruz şu günlerde. Birçok işi makineler bizim yerimize hallediyor. Ee, en ulaşılmaz bilgilere bile birkaç tıkla saniyeler içinde ulaşabiliyoruz artık. Fakat tüm bu güzelliklerin beraberinde getirdiği bazı bedeller de var. Bu bedellerin en önemlilerinden biri odaklanamama. Şimdi gelin odaklanma dediğimiz şey neymiş, biz neden odaklanamıyormuşuz ve bu durumu iyileştirmek için neler yapabiliriz biraz konuşalım. Bizler e, oturup aralıksız üç saat, beş saat bir iş yapamamayı ya da ders çalışamamayı bir sorun, bir yandan dizi film seyredip bir yandan e-posta cevaplarken bir yandan da araya e, WhatsApp mesajlaşmalarını sıkıştırmayı marifet sayıyoruz. Oysa mesele aynı anda birçok iş yapmak değil, tek bir işe odaklanabilmek. Odak mekanizması nasıl işler? Biraz bundan bahsedelim. Zihnimize devamlı olarak bir sürü milyonlarca veri gelir. Dokunma, tatma, e, işitme, koklama gibi duyularımızdan beynimize sürekli olarak bir bilgi akışı vardır. Beyin bu bilgileri alır, değerlendirir ve bizim için bu verileri e, anlamlı bir bilgiye çevirir. Tüm bu bilgi akışı devam ederken beynimizin çok küçük bir bölümü e, o anda her ne iş yapıyorsak, mesela kitap mı okuyoruz ya da ders mi çalışıyoruz, buna odaklanır ve e, geri kalan her şeyi arka plana atar. Şimdi bir hayal edin, gözlerinizin ayırt edemeyeceği kadar küçük, iç içe geçmiş e, yazıların olduğu kocaman bir kitap olsun karşınızda. Sizin elinizde de e, avuç içinizden bile küçük bir e, büyüteç var. Bu büyüteci e, o kocaman kitabın içindeki küçücük yazılara doğru tuttuğunuzu düşünün. Kelimelerin sadece küçücük bir kısmını ayırt edebilirsiniz, değil mi? İşte bu büyüteci bizim beynimizin odak bölümü olarak düşünebilirsiniz. Yani bizim e, odaklanabilme kapasitemiz aslında çok dar. Bir diğer işimizi zorlaştıran şey ise odaklanma sistemimizin duygusal olarak çalışması. Yani arka tarafta duygusal bir motivasyonumuz yoksa bizler bir işe uzun süre odaklı kalamıyoruz. Hele de sıkıcıysa bu iş, hiç ilgimizi çekmiyorsa, mesela dersler gibi, arka tarafta daha eğlenceli bir şeyler bizi dürtüyorsa ya da e, açlık, susuzluk gibi farklı uyaranlar varsa işin içinde, o zaman çok daha zorlaşıyor odaklanmak. Burada unutmamak gereken iki önemli nokta var.
Birincisi, herkesin dikkat süresi aynı değil. İkincisi, herkesin dikkatini verebileceği şeyler aynı değil. Bu yüzden önce kişinin kendini keşfetmesi gerekiyor. Bizler e, neye yatkın olduğumuzu, gelecekte neler yapmak istediğimizi, neyi yapıp neyi yapamayacağımızı çok da keşfedemeden büyüyoruz. Ben kimim, nelerden hoşlanırım, gelecekte nerede olmak, bu dünyaya neler katmak istiyorum? Ya da ders çalışma için düşünürsek, benim için en iyi ortam ne? Daha verimli ders çalışabilmemi sağlayacak neye ihtiyacım var? En iyi hangi halde çalışabiliyorum? Üniversiteye hazırlanan öğrencilerime gelecek planlarını sorduğumda daha çok şöyle bir cevap alıyorum. İşte X üniversitesini kazanmak istiyorum, ilk bilmem kaç bine girmek istiyorum gibi cevaplar. Daha ileriye, gelecekteki hayatlarına yönelik bir planları, hayalleri yok. Hal böyle olunca da zihin alttan alta ben bu sıkıcı işle neden uğraşıyorum? üç saatlik bir sınavdan sonra ne olacak gibi sorgulamalara başlıyor. Ve bu sorgulamaların sonucunda bir yere ulaşamıyor. Daha büyük, hayata dair hedeflerimiz olmadığında zihin dağılmaya çok daha meyilli bir hale geliyor. Şunun altını çizmekte fayda var. E, tabii ki kendini keşfetmek çok kolay bir süreç değil ya da çok hızlı olan bir süreç değil. Bunun için aylar, yıllar harcamak gerekiyor. Kendini keşif yolculuğunda sürekli olarak e, sorgulamak, e, kendine ayna tutmak çok kıymetli. Şimdi tüm bu anlattıklarımı toparlayıp odaklanmayı nasıl iyileştirebiliriz sorusuna gelelim. Odaklanmayı artırmak için yapabileceğimiz en önemli şeylerden biri aynı anda sadece tek bir iş yapmak. Biraz önce verdiğim örnekteki gibi bir yandan dizi seyredip, bir yandan e-posta cevaplayıp, bir yandan da o WhatsApp bildirimlerine göz atayım derken bir bakıyoruz saatler geçmiş ve ben hiçbir işi tam olarak yapamamışım. Sizin de e, şu hiçbir şeye bir türlü yetişemiyorum hissini yaşadığınız oluyor mu? Ya da benim neden hiçbir işim bir türlü bitmiyor diye arada sorduğunuz oluyor mu? Eğer bu hislerle sık sık karşılaşıyorsanız bence bir ne yapıyorum ben diye dönüp bakmakta fayda var. Odaklanmayı artıran bir diğer şey ise hareket. Dağıldığınızı, odağınızı kaybettiğinizi hissettiğiniz an yaptığınız işi bırakın, şöyle bir kalkın, yürüyün, evdeyseniz odaları gezin, birkaç ısınma hareketi yapın.
Çok daha rahat işinize dönebildiğinizi göreceksiniz. Ve son olarak kendinizi mutlaka kitap okumaya alıştırın. Etrafımızda son zamanlarda çok fazla uyaran var. Bir yandan telefon var, bir yandan işte bilgisayar, e, tablet bilmem ne, bir, bir sürü bir şeylere sürekli olarak maruz kalıyoruz. Ve e, tüm bunlara maruz kalırken kitap okuyu, okumayı sürdürebilmek e, dikkatinizi gerçekten acayip iyi geliştirecek. Benden şimdilik bu kadar. E, Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha farklı konuları merak ediyorsanız aşağıya yorum yapabilirsiniz. Bol bol sevdiklerimize sarılabileceğimiz güzel bir sene olsun. Hoşça kalın.